Bu alanda Sveti Vid, birleşik bir sorunun var olması durumunda ikisinin birlikte yapılması halinde fakovitrektomi adıyla anılması kaydıyla bir kombine prosedür de getirmiştir.
In this area, Sveti Vid has also introduced a combined procedure, cataract operation and vitrectomy at the same time, the so-called phacovitrectomy, where in one operation cataract is operated simultaneously with changes in the posterior segment of the eye with a combined color lenses.
Bu prosedüre göre katarakt operasyonu ile vitrektomi aynı anda gerçekleştirilmektedir. Buna göre katarakt ameliyatı gözün arka segmentlerinde yapılan değişikliklerle aynı anda gerçekleştirilmektedir.
In this way, faster and better rehabilitation of visual function can be achieved. Patients that undergo this type of surgery are mainly diabetic patients and patients with ablations and eye traumas.
Bu yolla görme fonksiyonunun rehabilitasyonu daha hızlı ve daha iyi bir şekilde sağlanmaktadır. Bu çeşit bir ameliyat olan hastalar başlıca diyabetik hastaları, ablasyon ve göz travması olan hastalardır.
This surgery is considered a type of neurosurgery in the eye, and it is very complex and dependent on technological conditions, as well as on the experience and skills of the surgeon.
Bu cerrahi gözde bir nörocerrahi olarak kabul edilebilir ve çok karmaşıktır. Ve cerrahın tecrübe ve yeteneklerine olduğu kadar teknolojik koşullara da bağlıdır.
This hospital has introduced in the country the ultrasound cataract operation, phacoemulsification, a method which has been applied in the world ophthalmology since 1971 and which has been brought to perfection today.
Bu hastane 1971'den bu yana dünya oftalmoloji alanında uygulanan ve bugün kusursuzluğa ulaşmış bir yöntem olan Phacoemulsification isimli ultrasonlu katarak ameliyatını ülkeye tanıtmıştır.
The highest level of this surgery is present just here in Sveti Vid, offering to people the highest quality of surgery in the country without any need to go on expensive trips abroad.
Pahalı yurt dışı harcamaları yapılmasına ihtiyaç bırakmaksızın bu ameliyatın en yüksek seviyesi hastalara da en yüksek kalitede ameliyat olanağı sunarak ülkemizde gerçekleştirilmektedir.
Phacoemulsification offers the possibility of operating cataract in the earliest stage of the disease, at the very onset of the first symptoms, instead of troublesome waiting for cataract to be mature and passing through temporary blindness, which was unavailable in the field of surgical approaches.
Phacoemulsification, kataraktın olgunlaşmasını beklerken oluşan rahatsızlıklar ve eski cerrahi yaklaşımlarda kaçınılmaz olan geçici körlük aşamasından geçmek yerine İlk semptomlar görülür görülmez rahatsızlığın en erken aşamasında katarakt ameliyatının yapılabilmesine olanak tanımaktadır.
The ultrasound method is small incision surgery, today with an incision of less than 2 millimeters, with the application of a foldable intraocular lens selected in accordance with the ophthalmic problems and the patient's needs.
Ultrason yöntemi oftalmik sorun ve hastanın ihtiyaçlarıyla uyumlu şekilde seçilen esnek bir intraoküler lens uygulamasıyla bugün 2 milimetreden az bir kesiğin söz konusu olduğu küçük bir kesme cerrahisidir.
Patients are particularly happy with the selection of multifocal implants, which provide comfortable near, far, and intermediate vision independent of glasses.
Hastalar özellikle camlara bağlı olarak rahat bir yakın, uzak ve orta uzaklık görüşü sağlayan multifokal implantların seçilmesinden memnun kalmaktadırlar.
This triumph over presbyopia is the culmination of refractive surgery and aim for the achievement of which efforts have been made for decades.
Presbiyopya çevresindeki bu başarı, on yıllarca gösterilen çabaların başarıya ulaşmasına yönelik bir amaç olarak refraktif cerrahinin neticesidir.
As a result of his pursuit of higher and better goals, Professor Rozsival won the first prize at the International Congress of Innovative Ophthalmology held in Bombay in 2008.
Daha yüksek ve daha iyi hedeflerin takip edilmesinin bir sonucu olarak Profesör Rozsival 2008'de Bombay'da yapılan Uluslararası Yenilikçi Oftalmoloji Kongresi'nde birincilik ödülü kazandı.
For the first time, the possibility of phacoemulsification was presented in solving the problem of an eye with trauma that had been without visual function for years.
İlk seferinde phacoemulsification olanağı yıllardır görme fonksiyonu bulunmayan travmalı bir gözün sorunun çözümünde sunulmuştu.
A pediatric department has been also established in Sveti Vid. This department is headed by a renowned pediatric ophthalmologist, Professor Dr.
Sveti Vid'de bir pediatri departmanı da kurulmuştu. Bu departmana çalışmaları ve pediatrik oftalmolojinin gelişimi için katkılarından dolayı birçok prestijli ödülün sahibi olmuş olan yenilikçi bir pediatrik oftalmolojist olan Sveti Vid başkanlık ediyordu.
Rudolf Alexander, who has won prestigious awards for his work and for the development of pediatric ophthalmology. At the European Congress of Pediatric Ophthalmology held in Barcelona in 2008, he won the first prize in the field of refractive surgery and the application of excimer laser in children in special situations aimed at reducing amblyopia.
2008'de Barcelona'da yapılan Avrupa Pediatrik Oftalmoloji Kongresi'nde refraktif cerrahi ve ambliyopanın azalması amaçlı özel durumlarda çocuklarda excimer lazer uygulaması alanlarında birincilik ödülü kazanmıştır. Bu müdahalelerin yanında çocukların gözlerine diğer tüm müdahaleleri gerçekleştirmektedir.
Besides these interventions, he performed all other interventions in the eye in children.